Normalde online oyun arayan, öyle çok online oyun oynamak isteyen bir oyuncu değilim ama haberi olanlar vardır. Ben şu an evlilik yolunda bir oyuncuyum artık ve hanımla beraber yaşamaya başladık. Meslektaş olunca da beraber oynayacak bir şeyler bulmak istedik. Sonra böyle biraz düşündüm, dedim ne oynayabiliriz acaba? Aa dedim, benim arkadaşım Emir'in ekibiyle beraber yaptığı bir mmorpg oyunu vardı, onu mu oynasak lan? Hanım da olur oynayalım dedi. Bayağıdır da MMO oynamıyormuş, akarız dedi. Dedim tamam akalım. Oyunu indirdik ve girdik. Oyunun adı Aero Tales. Aero Tales'e henüz kapalı beta'da değilken bile 4 arkadaş grubuyla girmiş oynamıştık. O zamanlar oyun kapalı olduğundan dolayı kimse yoktu oyunda. Ben de deneyimlerim sonrası tüm detaylarıyla oyunu ele alıp incelemiştim. O zamandan bu zamana oyun hem kendini çok fazla geliştirmiş hem de dolu dolu bir MMORPG'ye dönüşmüş gerçekten. Abi oyun yakın arkadaşım Emir Nazik tarafından kurulan Türk stüdyosu Hani Sage Games tarafından geliştirilen Türk yapımı birçok oyunculu devasa rol yapma oyunu. Oyun hem bilgisayarda hem Android'de hem de iOS'ta çapraz platform desteğiyle oynanılabiliyor. Yani aynı anda hem bilgisayar hem de mobil tarafındaki oyuncular oyunu beraber oynayabiliyor, birlikte ilerleyebiliyorlar. Oyun ilk girdiğimiz anda kısa bir patch attı. Burada patch sekansı beklerken Flappy Bird temalı bir mini oyun eklemişler oyuna. Yani bekleme tarafındaki sıkıcılığı tamamen ortadan kaldırıp hoş bir challenge gerçekleştirmemizi sağlamışlar. Aynı zamanda oyun içinde de arkadaşlarımıza eğlenebileceğimiz bazı mini oyunlar var. Mesela biz oyun içinde Dişçi isimli bir mini oyuna denk gelmiştik. Burada sırayla dişlerin üstünden atlıyoruz. Çürük dişe basan kapan tarafından ısırılıyor ve kaybediyor. Ya da Pet Yarışı diye bir mini oyun var. Mario Kart oyunları kafası bir olay bu. Oyunda binek sistemiyle beraber pet sistemi de yer alıyor. Bizle beraber savaşıp savaşta bize yardım eden ya da düşürdüğümüz itemları toplayıp envanterimize koyan farklı pet yapıları var. Pet yarışları dediğimiz mini oyunda ister online olarak çevrimçi oyuncularla istersek de botlarla sahip olduğumuz petleri kontrol ederek yarışabiliyoruz. Bu gibi mini oyunlar sayesinde de oyuncu oyun içinde kafa dağıtabiliyor. Neyse abi, patch bitti, oyuna girdik. Benim daha önce oyunu test ederken oynadığım hesap duruyordu bu arada ama ben baştan hesap açmak istedim. Burada iki farklı ırk var. Hero'lar ve Villain'lar. Bunların olayı ise şu: oyunda 80. seviyeye geldiğimizde Dark Zone adında bir harita açılıyor ve Hero'larla Villain'lar PvP şeklinde kapışabiliyorlar. Biz Hero sınıfını seçtik abi. Daha sonra karakter yaratma ekranı karşıladı bizi. Burada toplamda 6 farklı sınıf var. Eğer erkek karakter seçersek Warrior, Wizard ve Archer sınıflarını, kadın karakter seçersek de Witch, Samurai ve Ranger sınıflarını seçebiliyoruz. Şimdi burada bir karışıklığı giderelim. Mesela erkek ve kadın sınıfları arasında benzer yapıda sınıflar var. Farkındayım. Mesela Archer'la Rogue ya da Witch'le Wizard. Ama bunlar tamamen farklı sınıflar aslında. Yani erkeğin Archer ve kadının Rogue'u birebir aynı mekanik ve yetenek şemalarına sahip değiller. Yani benzer yapıdalar, ikisi de uzakçı ya da atıyorum erkeğin büyücüsüyle kadın büyücüsü de aynı şekilde yapısal olarak benziyorlar. Ama içerik olarak tamamen farklı yetenek kitlerine ve hasar şemalarına sahipler. Örneğin Tuğçe kadın büyücü seçmişti. Ben de okçuydum. Zindanda ölmüştüm. O beni diriltme yeteneğiyle kaldırabilmişti ama erkek büyücü ölen bir arkadaşın kaldırma yeteneğine sahip değil. Bu gibi farklı yetenek kitleriyle oynuyoruz karakter sınıflarının hepsini.
Karakterleri yaratıp oyuna girdikten sonra gözüme çarpan ilk farklılık şu Kirby ve Paimon benzeri pembiş tatlı arkadaş oldu. Biz oyunun testini gerçekleştirdiğimiz zamanlarda bu yoktu çünkü. Görev yaparken lokasyon bulma tarafında bazen karışıklık yaşayabiliyorduk ama harita sisteminin lokasyon ve grup arkadaşın bulma konusunda geliştirmiş olması ve Kirby benzeri bu arkadaşın bize yol göstermesi gibi yeniliklerle oyun özellikle başlangıç aşamasında çok daha akıcı bir hale almış. Farmlama tarafı da çok eğlenceli. Bir de bizde şöyle bir sıkıntı var. Ben de Tuğçe de genelde hack and slash tarzı oyunlarda farm yapmaya bayılıyoruz. Farm sistemi tatmin edici olduğu takdirde biz kendimizi farm yapmaktan alıkoyamıyoruz. Deli gibi farmlıyoruz lan. Bu Diablo 4'te de fazlasıyla başımıza gelmişti. Orada da önümüze çıkan her şey ne varsa kesme isteğimizden dolayı 5 dakikada gidebileceğimiz lokasyonlara yarım saat 40 dakika geç gitmemizi sağlıyordu. Aero Tales'a baktığımızda da farmlama sistemi çok çok başarılı işlendiğinden kaynaklı önümüze gelen ne varsa kese biçe ilerledik ve bundan fazlasıyla keyif aldık. Bir de otopot diye bir sistem var. Bu sistem sayesinde aksiyon sırasında belirlediğimiz can barı oranına düştüğümüzde can iksirine sahipsek karakter otomatik olarak heal potion basabiliyor. Bu da aksiyon tarafını biraz daha rahatlatıyor tabii ki. Zindana beraber girme olayı da çok iyi. Mesela biz betadayken zindana girdiğimizde grup arkadaşlarımızla beraber giremiyorduk. Şu anki sürümde ise parti üyeleriyle beraber zindana girebiliyoruz. Zindanlar kendilerine göre belli başlı zorluklara sahipler tabii ki. Her zindan belli başlı bazı gizli bölgeler barındırıyor veya çıkış noktalarında oldukça sürükleyici boss fight'lar bekliyor bizleri. Boss fight'ların eğlenceli olduğu nokta ise saldırı öncesi alt kısmında saldıracağı yönü görebiliyoruz ve bu sayede çok daha başarılı dodge'lar yapabiliyoruz. Boss'ları kısa zamanda kesebilirsek de oyun oyuncuyu kayda değer bir şekilde ödüllendirebiliyor. Aldığımız sonuç seviyesine göre şansımız da yaver giderse tatlı ve hoş ödüller kazanabiliyoruz. Zindanların birçok çeşitli parkur sekanslarına da sahipler. Bu da çeşitliliği arttırmayı başaran hoş unsurlardan biriydi. Bir de bu zindanların bazılarında böyle belli başlı puzzle'lar var. İlerlememiz için zindanda o puzzle'ları çözmemiz gerekebiliyor. Mesela buradaki zindanda ilerleyebilmemiz için kapıdaki şifreyi çözmemiz gerekiyordu. Resimlerin üzerine tıklayarak doğru eşleştirmeyi yaptığımızda kapı açılmıştı. Buradaki zindanda da kapıyı açacak anahtarı bulmamız gerekiyordu. Sağ tarafına gittik zindan. Orada buzul yumurtaları fark ettik. Doğru yumurtayı kırıp içinden anahtarı aldığımızda da zindanda ilerlemeye devam ettik kapıyı açıp. Tabi öyle iş sadece puzzle'la, bulmacayla bitmiyor. Böyle çok ilginç, çok böyle mantık zorlayan easter egg'ler de var. Zaten biz oyun test sürümündeyken ele aldığımızda çok farklı, çok gizemli olaylar olduğunu fark etmiş yapımcı olayı belirttiğimizde de kendisinden oyunda onlarca zorlayıcı ve mantık gerektiren easter egg olduğunun onayını almıştık. Ama birisi biz Tuğçe ile oyunu oynarken randomize bir şekilde şans eseri karşımıza çıktı. Şimdi burada Tuğçe ile evlendik oyunda. O ara Tuğçe bir şey fark etti.
Aa, bu ne be? Aa, taş çıktı buradan.
Ne oldu?
Baksana.
Nereden?
Şuraya tıkladım rastgele, buradan bir şey çıktı.
Oha. Diğer taşlar da çıkıyordur belki.
Bilmiyorum ki.
Taşlara tıklasana bir.
Ya. Heh. Aa.
Oha.
Bu ne lan?
Oha, kapı açıldı.
Mekan yıkıldı.
Gel bakalım içeriye.
Ya bakın ben de merak ettim ya.
Başarımı açtım. Ananız.
Ananı s**eyim.
Bu ne lan?
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum neredeyiz biz? Bu aa kim lan?
Çok güzel bir yer. Bu ne be? Koca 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 bir şeyler diyor. Ne bu?
Dediğim gibi oyunda bu tarz birçok easter egg ve sır yer alıyor. Bunları keşfedip sonuca ulaşan oyuncular da kayda değer birçok ödüle layık görülebiliyor. Her şeyi de unutmadan bahsedeyim. Mesela oyunda evlendik diyelim. Evlendiğimiz kişinin yanına ışınlanabiliyoruz ve evlendiğimiz kişiyle partiye girdiğimizde aşk bonusu sayesinde %5 daha fazla XP alabiliyoruz. Ev sistemi de çok eğlenceli. Ekme, biçme gibi bahçecilik işleri yapabiliyoruz. Evimizi dizayn edip içeride televizyondan bir şeyler seyredebiliyoruz. Böyle bayağı kafa dağıtmalık bir ortam sağlıyor oyuncuya. Oyunun en eğlenceli olaylarından biri de kesinlikle uçma mekaniğiydi. Eğer oyunda kanat sahibiysek uçabiliyoruz. Bu hem çok özgür hissettiriyor çünkü uçma tarafında fazlasıyla yükselebiliyoruz. Hem de çok daha hızlı mesafe kat etmemizi sağlayabiliyor. Oyun etkinlik tarafında da sürekli yeni girişimlerde bulunuyor. Yani oyuncuya sürekli yeni bir event şekli sunuyor. Mesela kale savaşları dediğimiz bir sistem var. Oyunda aile olarak başlıklandırılan klanlar kale savaşlarına katılabiliyorlar. Bu kale savaşları her pazar gerçekleşiyor abi. Onlarca aile arasında savaşı kazanabilen tek bir aile kaleyi ele geçiriyor ve bir hafta boyunca bu kalenin sunduğu tüm avantajlardan yararlanabiliyor. Onun dışında herkesin tam anlamıyla eşit olduğu arena adında bir PvP sistemi var. Buradaki ekranda eğer 50 seviye veya üstüysek eşitle butonuna bastığımızda oyun bize eşleştirmek için bir rakip arıyor. Rakibimiz bizden yüksek seviyeyse ya da daha güçlü ekipmanlara sahipse bile oyun bunu hem seviye hem ekipman tarafında eşit duruma getiriyor. Ve karşımızdaki ekiple birebir seviyede best of 5 üzerinden kapıştırıyor bizi. 5 karşılaşmadan 3'ünü kazanan oyuncu rütbe atlıyor. Ve bu şekilde elo sisteminde yükselip ödül kazanabiliyor. Bu arada eventte 2v2 olarak da katılım gösterebiliyoruz. Aynı zamanda buradaki elo sistemi her ay sıfırlanıyor ama rütbemiz kalıcı olarak, yani hangi rütbeye eriştiysek o oyun sonuna kadar kalıyor bizde. Son olarak oyun pay to win bir oyun. Bu konu MMORPG olduğunda bu soru çok önemli bir soru sonuçta. Abi oyunun mağazasında gördüğümüz neredeyse her şey oyunda emek vererek de sahip olabiliyoruz. Biz Tuğçe ile oyuna az buçuk para yatırıp bazı şeyleri çok geciktirmeden edinmek istedik. Sonuçta işimiz YouTube'da oyun incelemek olduğunda ve tüm gelirimizi buradan kazandığımızda eğlenmek ya da kafa dağıtmak için giriştiğimiz bir oyuna bile iş gözüyle bakmaktan kaçamıyoruz. Bir anda kendimizi elimizde notlar yani monitörde kayıt akarken buluyoruz. O yüzden bari hızlıca ilerleyelim ki güzel bir inceleme çıkaralım kafasıyla kozmetik ev ve bu gibi birkaç unsurda alışveriş yaptık mağazadan. Sonra oyun oynarken şunu fark ettim ki mağazada satılan tüm ekipman türlerini kozmetik olarak olmasa da güç seviye anlamında oyunda etkinlikler ve farmlar sistemi ile elde edebiliyormuşuz. Yani oyun hiçbir şekilde pay to win değil. Sadece görüntü ve kozmetik olarak böyle bir şeyler elde edebiliyorsun ama onun dışında güç anlamında tamamen free to play bir oyun. Ayrıca oyun birinci yılını kutluyor şu an mağazadaki promosyon kodu bölümüne birleşik ve büyük harflerle Aero Tales 1 yazarak oyunun birinci yılını özel şu yeşil tatlı tavşan kulaklarını da kazanabiliyorsunuz. Eğer arkadaşlarınızla ya da sevgilinizle oynayabileceğiniz her türlü sistemde de mobil cihazlarınızda çalıştırabileceğiniz hoş ve eğlenceli bir oyun arıyorsanız Aero Tales fazlasıyla tatmin edecektir sizi. Oyunun indirme linkini videonun açıklama bölümüne bırakıyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için sağ olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Down, down, down by the river. Down, down, down by The river. Hanging moon in fog, mist will lead where you belong.